Merhabalar Meral Hanım, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de çok çok iyiyiz. Öncelikle sizleri kutlamak istiyorum.
Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Gerçekten Adana'da bu sektörde teksiniz.
Evet.
Bir bayan tezgahta çalışan, işletmecilik yapan, son derecede yaptığı başarılı çalışmalarla gerçekten herkesin bildiği, tanıdığı ve tercih ettiği bir işletmecilik yapıyorsunuz.
Evet. Evet. Evet.
Ben burada verilen hizmetlere geçmeden önce biraz değerli izleyicilerimize konumdan söz etmek istiyorum. Toplam kaç metrekarelik bir alanda hizmet veriyorsunuz efendim?
70 metre.
70 metrekarelik bir alan ve bir çırpıda kaç kişiyi ağırlayabiliyoruz burada?
Evet. Evet. Ya 35-40 kişiyi ağırlayabiliyoruz.
40 kişiye aynı anda burada hizmet verirken dışarıdan gelecek olan talepler doğrultusunda dışarıya da servisleriniz var.
Evet. Evet. Evet, siparişlerimizi de çıkartıyorum.
Nerelere kadar ulaşabiliyor servisleriniz?
Ziya Paşa Bulvarı civarı, Seyhan Oteli, Merkez Park'a kadar gönderiyorum.
Yani çevrede ürünün soğumayacağı noktalara da ürün gönderebiliyorsunuz.
Evet, tabii ki. Hı hı.
Şimdi gelen talepler doğrultusunda müşterilerimize ve siparişlerimize hangi tür ürünlerle hizmet vermektesiniz? Burada neler sunuyorsunuz müşterilerimize?
Her şeyden önce kaliteye dikkat ediyorum. Etlerimin taze olmasına dikkat ediyorum. Tavuklarımızın taze olmasına dikkat ediyorum. Ciğerlerimiz. Yani günlük alıyorum.
Taze, günlük ürün alıyoruz, marka ürünler kullanıyoruz, kaliteli ürün kullanıyoruz ve gelen misafirlerimize Adana kebabımız, ciğerimizle, yine kırmızı et ve beyaz et ürünlerimizin her çeşidiyle hizmet sunabiliyorsunuz.
Taze taze. Evet. Marka ürünler tabii ki. Tabii ki. Ciğerimiz, et tabii ki beyaz etlerimiz her çeşidiyle hizmet sunuyoruz.
Yine çevreden gelebilecek bir talep doğrultusunda değerli izleyicilerimize ve müşterilerinize buradan ürün gönderebileceğiniz size sipariş noktası olarak telefon numaranız 0553 021 34 58 nolu telefondan hizmet alabileceğiniz gibi yine sosyal medya sayfalarından buraya ulaşma imkanımız var.
Evet. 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 Sipariş gönderiyoruz.
Özellikle sosyal medya sayfalarından Meral Abla Kebap diye girdiğimizde burada verilen hizmetlerle ilgili bütün detay bilgi ve görsellere ulaşabilecek olan değerli izleyicilerimiz telefonla da sipariş verebilme imkanı var. Biraz evvel söyledim, sektörün en iyisi ama yalnız değil.
Evet.
Sizin gibi hizmet veren birçok işletme var biliyorsunuz bölgede.
Tabii ki, tabii ki biliyorum.
Sizi diğerlerinden ayıran en önemli özellik size göre nedir efendim?
Bayan olmam, kaliteli yapmam, müşterilerimin, arkadaşlarının rahatlıkla getirebilecekleri bir alan.
Bu çok çok önemli.
Çok memnun kalıyorlar. Memnun kaldıkları için de müşterilerim yavaş yavaş çoğalmaya başladı.
Şimdi Meral Hanım, özellikle benim sizinle yaptığım biraz evvelki sohbet esnasında ben size sordum özellikle, dedim ki her dürümün yanında bu ürünleri verebiliyor musunuz?
Tabii ki.
Yani siz bir ürünü sunarken yanında aslında bol çeşitleriyle verebiliyorsunuz.
Tabii ki. Tabii ki.
Salatalarınız, yeşillikleriniz, limonlarınız gibi birçok ürünü de onun yanında sunabiliyorsunuz.
Her şeyimiz. Evet, dürümü servislerin yanında da gönderiyorum. İstek yanında da gönderiyorum.
Harika. Harika.
Burada ne sunum yapıyorsam aynısını siparişte de gönderiyorum.
Siparişe de gönderin. Buraya gelip yiyen arkadaşımız sipariş vermesi halinde aynı ürünlerle karşılaşacak.
Tabii ki. Aynı, aynı. Evet, taze taze doğranmış, taze taze yapılmış salatalarımız, malatalarımız gidiyor ve memnun kaldıkları için de sürekli istiyorlar.
Bunu garanti ediyoruz. Şimdi sizin farklarınızdan bir tanesi öncelikle sizin kadın olarak bu işi yapmanız.
Evet, bayan olmam.
Sizin bayan olmanızın en büyük özelliği de hijyenik olma garantisi veriyor.
Tabii ki, evet.
İnsanlar oturduğu zaman son derece hijyenik bir ortamda titiz, el rahatlığıyla, el temizliğiyle yapılan bir iş olduğunu biliyor.
Çok rahat. Tabii, tabii, tabii.
Doğal olarak da sizi tercih ediyor.
Çünkü benim her şeyi görüyorlar. Salatayı yaptığımı görüyorlar, Adana'nı yaptığımı görüyorlar, eti alıp avcarladığımı görüyorlar.
Yani orada direktmen beni seyredebiliyorlar masada. Her şey tabii ki.
Tabii ki bu çok önemli ama bir özellik daha var ki onu da ben değerli izleyicilerimize paylaşmak istiyorum. Siz bir aile işletmesisiniz.
Evet.
Eşiniz, kızınız veya kızlarınız size zaman zaman yardım ederek burada gelen misafirleri buraya gelip bir müşteri havasında değil ama bir misafir havasıyla ağırlıyorsunuz.
Evet. Evet. Hayır, evet.
Bu çok çok önemli.
Evet. Benim müşterilerim zaten öyle, kendileri de öyle söylüyorlar.
Onlar artık sizin büyük aileniz. Umuyorum ve diliyorum uzun yıllar daha onlarla birlikte olursunuz.
Evet. İnşallah. Tek hedefim, tek hayalim.
Ben de size bu konuda başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Kazancınız, rızkınız bol olsun diyorum.